Herkese merhaba. Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Ajax alarm sistemi kurulumu nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Bir önceki videomuzda Ajax alarm sistemi ürünleri kutu açılışını yapmıştık. Videonun devamı olarak ayrı bir videoda sizlere Ajax alarm sistemi kurulumunun nasıl yapılacağı ve kurulumun nasıl kolay olduğunu göstereceğiz. Alarm paneli hub'ımızın kurulumundan başlayalım. Hub kurulumu yapmadan önce cep telefonumuza Ajax uygulamasının kurulması gerekiyor. Bunu unutmayalım. Hub kurulumu için cep telefonumuza Ajax uygulamasını Android telefonlar için Android Market'ten, iPhone telefonlar için de Apple Store'den indirebilirsiniz. Cep telefonumuzdan Android Market'e giriyoruz. Play Store'de Ajax yazdığımız an Ajax Alarm uygulamasını biz daha önce bu telefona indirmiştik. Aç diyoruz. Ajax uygulamasını açtığımız zaman uygulama bize oturum aç ve hesap oluştur diyor. Oturum aç, daha önce Ajax uygulamasını kullanıyorsanız, telefon değiştirdiniz, uygulamayı tekrar kurup eski bilgilerinizle tekrar sisteme giriş yapabiliyorsunuz. İlk kez Ajax alarmı kurulumu için hesap oluştur bölümüne giriyoruz. İsim, e-posta, e-posta onayı, cep telefonu, buradan ülkemizi seçiyoruz. En arkada gördüğünüz gibi birçok ülkede Ajax alarm sistemi faaliyet göstermekte. Türkiye'yi seçiyoruz. Cep telefonu numaramızı giriyoruz. Devamında parola ve parola onayını girdikten sonra son kullanıcı sözleşmesini onaylayıp hesabımızı oluşturuyoruz. Biz sistemde oluşturduğumuz bir hesabımız var. Parola bölümüne hemen parolamızı girelim. Uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Uygulamamız açıldıktan sonra kamerayı hemen yakın plana alalım. Devamında işlemlerin nasıl yapıldığını görelim. Videomuzda uygulama ve işlem aynı anda aynı kare içerisinde sizlere göstermeye çalışacağız. Hub'ımızın Ajax Hub içerisinden çıkan elektrik kablosu ve Ethernet kablosu.
Ethernet kablomuzu şu an kenara koyuyorum. Kullanmıyorum. Besleme kablosunu Ajax hub'ımızın arka kapağını açmıştık. Hub'ın içerisinde bulunan elektrik giriş noktasına iki yüz yirmi volt şebeke besleme kablosunu takıyorum. Şu şekilde koyulduğu zaman Ethernet kablosuyla birlikte hub'ı üzerine kolaylıkla kapatıp sistemi duvara monte edebiliyorsunuz. Bunu da göstermiş olalım. Hemen hub'ımızın fişini takıyorum. Hub'ın üzerinde bulunan açma kapama düğmesi arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Bu açma kapama düğmesini açmadan önce sim kart var ise sim kartı sim kart yuvasına takmamız gerekiyor. Sim kart yok ise biz ofisimizde bulunan Ethernet üzerinden sistemi çalıştıracağız. Ethernet kablosu bağlantısını da bu şekilde yapıyorum ve hub'ımızın kapağını açıyorum. Hub'ımız açıldıktan sonra ekranda gördüğünüz gibi Ajax ışığı yanıyor. Bu ışığın kırmızı yanması alarm sisteminin server'a bağlı olmadığını gösteriyor. Sistem açıldıktan bir süre sonra Ethernet kablosu takıldığı an ekranda gördüğünüz gibi sistem kırmızıdan yeşile döndü. Hub'ımızın Ajax yazısı kırmızıdan yeşile döndüğü an hub'ın server'a bağlı olduğu anlamına geliyor. Bu sayede cep telefonu uygulamasına hub'ımızı tanıtabiliyoruz. Hemen cep telefonu uygulama tarafına geçelim. Uygulamamızda zaten giriş yapmıştık. Uygulamamızı Ajax olarak açtık. Uygulamada giriş yapmıştı. Hub ekle bölümümüz var. Uygulamanın en büyük avantajı arkadaşlar, bizi kısa kurulum gibi bir menüyle hub'ın nasıl ekleneceğini gösteriyor. Sihirbazı kullan diyoruz. Şu an hub'ı etkinleştir diyor. Yani bize hub'ı aç diyor. Hub'ımızı açtık. İsim soruyor. Ben Genesis olarak yazıyorum. Kayıt anahtarı kısmında da hub'ın Q R kodunu soruyor. Biz bu şekilde uygulamayı kullanırken izin ver diyoruz kameramıza erişmesi için. Burada bakın hemen Uygulamanın Q R kodunu okudu. Hub ekle dediğim an şu an Hub hesabınıza başarıyla eklenmiştir diyor. Hub'a eklendi. Ajax Hub şeklinde devam ediyor. İsim yine Genesis. Buradan sonraki bölümüne geçiyoruz. Ethernet girişimizi taktık. Sonraki dedik. Oda adı Genesis yönetim diyorum. Genesis yönetim olarak odamızı ekliyoruz. Başka bir oda ekleyip eklemeyeceğimizi soruyor. Bu da eski nesil alarm sistemlerinde partition olarak geçiyordu. Yeni nesil bu alarm sisteminde oda olarak geçiyor. Eğer evimizde ya da iş yerimizde farklı bölümler varsa bu bölümleri ayrı ayrı açıp ayrı ayrı kurabiliyoruz. Sonraki dediğimiz zaman aygıt ekleme bölümüne geliyor. Biz starter kitimizin içerisindeki manyetik kontağımızı alıyoruz. Manyetik kontağımızın hemen Q R kodunu, Q R kod taraya girdik. Manyetik kontağımızın Q R kodunu okutturuyoruz. Q R kodunu taradı. Ekle diyoruz. Bize adını soruyor. Örneğin giriş kapı manyetik kontak diyoruz. Manyetik kontak. Karakter sınırı aşıldı diyor. Giriş kapı manyetik olarak girebiliyoruz. Oda hangi odaya tanıtalım? Biz iki oda açmıştık. Genesis yönetime tanıtalım diyoruz. Aygıt ekle diyoruz. Uygulama bizden cihazın arkasındaki on off tuşunun, bakın resimde gösteriyor, açmamızı istiyor. On off tuşunu açtığımız an manyetik kontağımızın yeşil ışığı yanıyor ve uygulamamızda manyetik kontağımızın eklendiğini gösteriyor. Başka bir aygıt eklemek istiyorsak başka bir aygıt ekle seçeneğine, başka bir aygıtımız yoksa sonraki seçeneğine basarak kurulumu bitiriyoruz. Biz hareket sensörümüzü de ekleyelim. Başka bir, başka bir aygıt ekle dedik. Başka bir aygıtta yine Q R kodunu tarattırma bölümüne geliyoruz. P I R dedektörümüzün Q R kodunu okutturduk. Devamında ekle dedik. Bize ismini soruyor. Yine giriş P I R dedektör diyelim. Oda olarak Genesis yönetimi seçelim. Burada aygıt ekle bölümüne basıp cihazın arkasındaki off tuşunu on konumuna getirdiğimiz an dedektörün ışığı yanıyor ve uygulamamız dedektörü hub'a ekliyor. Aygıtımızı uygulama ekledi. Aygıt ekle bölümünden harici sirenimizi tanıtalım. Harici sirenimizin üzerinde bulunan Q R kodu yazılımımıza okutuyoruz. Q R kodu okudu. Ekle diyoruz. Adı harici siren. Oda bölümüne de Genesis yönetim diyelim. Aygıt ekle dediğimiz zaman sistemimizden sirenimizin düğmesine basıp açılmamızı istiyor. Sireni açtığımız an uygulamada siren hub'a ekleniyor. Ürünlerde Ajax alarm sisteminde farklı ürünleriniz var ise su baskın dedektörü, duman dedektörü, ilave manyetik kontak gibi ürünleri başka bir aygıt ekle diyerek tanıtabiliyorsunuz. Biz sistemin nasıl çalıştığını size göstermek için aygıt eklemelerini yapacağız. Kullanıcı ekle dedik. Sisteme buradan ilave başka kullanıcılar var ise eklemesini yapıyoruz. Şu an tek kullanıcı olarak kullanacağız. Sonraki dediğimiz zaman biz yönetici olarak sisteme kaydettiğini gösteriyor. Sonraki dediğimiz zaman kurulum kılavuzlarını gösteriyor. Kontrol paneli diyerek uygulamanın kısa kurulum sihirbazını bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an uygulamamız aktif bir şekilde hub'ımıza bağlandı. Bildirimleri buradan görebiliyorsunuz. Harici siren başarıyla eklendi. Manyetik kontağın kapağı kapandı. P I R dedektör başarıyla eklendi gibi alarm sisteminin son durum bilgisini, aygıtlar durumuna girdiğiniz zaman sisteme tanımlı aygıtları görebiliyorsunuz. Hub'ımız, manyetik kontağımız, P I R dedektörümüz, harici sirenimiz. Burada Ajax'ın en büyük avantajı sistemin mevcut durumunu, pil durumunu ve sinyal kalitesini görebiliyorsunuz. Dilerseniz cihazın içerisine, burada cihazların içerisine girdiniz. Bize dedektör oda sıcaklığını, sinyal seviyesini, kapağın durumunu gösteriyor. Bu şekilde ben arka tarafta dedektörümün kapağını Kapattığım an sistem panele kapak kapandı uyarısı verip uygulama üzerinden de anlık olarak kapağın kapandığını görebiliyorsunuz. Burada dedektörün sağ üst tarafta ayarlar bölümüne basarak gecikme süresini ve gece kurulumunda çalışacak mı? Burada önemli olan gece modunda hareket sensörü çalışmayacaksa buradan gece modunu açabiliyoruz. Çalışacaksa kapatıyoruz. Dedektör algılama yaptığında süre verebiliyoruz. Örnek verecek olursak manyetik kontağımızın içine girdik. Manyetik kontağımıza buradan ayarlar bölümüne girip süre tanımlaması yapabiliyoruz. Ajax'ın en büyük avantajı cep telefonundan açıp kapatılabildiği için bu dedektörlere süre vermenize gerek yok. Videomuzun devamında sisteme bağlı tüm ürünleri tanıtıp denemelerini beraber yapalım. Ajax Hub'ımıza bütün ürünlerimizi tanıttık. Cep telefonu uygulamamızdan ürünlerin nasıl çalıştığıyla ilgili sizlere detaylı bilgiler verelim. Evet arkadaşlar, şu an cep telefonu ekranından da görüyorsunuz. Videoda aynı zamanda cep telefonu ekranında yansıtacağız. Burada görmüş olduğunuz uzaktan kumanda aynı zamanda uygulama ekranında geliyor. Alarmı kurmak için kumanda üzerinde sol taraftaki tuşumuza bastığımız an alarm sistemi kuruluyor. Alarmı iptal etmek için en altta açma tuşuna bastığımız zaman, gece modu iptal etmek için de yarım ay şeklinde devre tuşuna bastığımız zaman alarm sistemi iptal oluyor. Sirenimizde farklı varyasyonlar yapabiliyoruz. Örnek verecek olursak alarmımızı kurduğumuz zaman bize sesli bir uyarı versin diyorsak hemen aygıtlar bölümüne geliyoruz. Siren bölümüne giriyoruz. Sirenin ayarlarında ayar tuşuna bastığımız zaman mesela alarm çalma süresini biz üç saniye çok kısa olduğu için otuz saniye olarak ayarlayalım. L E D göstergesini istiyorsanız açabiliyorsunuz. Tabi bu çalma süresi ya da L E D göstergesi sistemin pil ömrünü, harici sirenin pil ömrünü daha da kısaltabiliyor. Ses alarm düzeyi var. Alarm düzeyine bastığımız zaman burada hemen şu şekilde sistemin kurmada, kapamada açmasını yapalım.
Ayarlardan açtık. Biz şu anki işlemde kontrole dönüp alarmı kurduğum zaman sirenden tek bip sesi geldi. Alarmı iptal ettiğim zaman sirenden iki bip sesi geldi. Bu şekilde alarmın kurulup kurulmadığını da görebiliyoruz. Alarmımızı kurduktan sonra manyetik kontağımıza herhangi bir süre vermemiştik. Manyetik kontağa gelmeden cihaz bize otomatikman susturalım. Uyarımızı verdi. Hareket sensörümüzü kenara alalım. Şu şekilde hareket sensörümüzü, alarmımızı kuralım. Alarmımız kuruldu. Manyetik kontağın takılı olduğu cam ya da kapısı, kapı açıldığı an alarmımız ötmeye başlıyor. Kumanda üzerinden susturabiliyoruz. Ya da alarmı kurduk. Hareket sensöründen herhangi bir algılama olursa yine alarm çalmaya başlıyor. Aynı zamanda kameralı pır dedektörümüz de vardı. Alarmımızı kurduk. Kameralı pır dedektörüne göründüğüm zaman alarm çaldı. Dedektör üzerinde alarmı susturduk. Arkadaşlar alarm çaldıktan sonra dedektör kamerasının üzerindeki kızılötesi ışık da her ihtimale karşı resim çekerken yandı. Hemen şuradan yönetim içerisinde kameralı pır dedektör. Bakın uygulamada şu an uygulama ekranında kaydediyoruz. Uygulamada sistem bize otomatikman resimleri oynatmaya başladı. Bunu da göstereceğiz. Alarmın neden geldiğini bu şekilde kameralı pır dedektörü kullanırsak neden alarm çaldığında görebiliyoruz. Birçok alarm sisteminde bu özellik yok arkadaşlar. Bu da çok büyük bir artı. Yine sisteme bağlı duman dedektörümüz var. Hemen duman dedektörümüzün şu şekilde testini yapalım. Duman dedektörü alarmı sustursak da duman dedektörümüzün üzerindeki ses çalışmaya devam ediyor.
Dedektörümüzü kapatıp haznedeki dumanı temizledikten sonra dedektörümüzü tekrar açıyoruz. Duman dedektörümüzün sesini uygulamaya girdiğimiz zaman aygıtlar bölümünde sesi kapat seçeneğine basarak sesini kapatabiliriz. Videomuzun devamına su baskın dedektörüyle devam edelim. Arkadaşlar, özellikle evlerde, banyolara, mutfaklara, su baskın riski olan yerlere bu ürünü taktığımızda herhangi bir aksilik durumunda alarm sistemi bize anında bilgi verebiliyor. Burada bahsettiğimiz Ajax alarm sisteminin akıllı röleleri sayesinde evin su vanasını kapatabiliyorsunuz. Solenoid bir valfli vana kullandığınız takdirde alarm paneli üzerinden alarm durumunda ya da manuel olarak uygulama üzerinden su vanasını açıp kapatabiliyoruz. Islak bir mendili değdirdiğim an sistem ışığını yaktı ve alarma geçti. Uygulama üzerinden alarm sistemini susturuyorum. Dediğim gibi su baskın dedektörleri çok hassas ve üzerinde dört noktada algılama özelliği var. Bu sayede su eve ya da iş yerine zarar vermeden sorun tespit edilip bilginiz olabiliyor. Cam kırılma dedektöründen bahsedelim arkadaşlar. Cam kırılma dedektöründe Ajax'larda şöyle bir artı durum var. Bu cam kırılma dedektörünü isterseniz sadece alarm kurulu olduğu zaman devreye alabiliyorsunuz. İsterseniz sürekli devrede oluyor. Siz gün içerisinde evdeyken ya da iş yerindeyken biri camı kırıp içeriye girmeye çalışırsa sistem alarm vermeye başlıyor. Görmüş olduğunuz panik butonuna dediğimiz gibi videonun başında iş yerleri için işletmede güvenlik görevlisi varsa acil bir durumda bu butona basarak hem alarmı çaldırabilir hem de uygulama yüklü telefonlarına panik butonuna basıldı bilgisi gidebilir. Ya da ev kullanıcıları için, hasta bakıcıları için evde acil bir durum varsa hasta biriniz, hasta bir yakınınızın butonu butonu hasta bir yakınınıza verdiğinizde acil bir durumda butona beş saniye süreyle basılı tuttuğunda sistem alarm verir.
Bu şekilde alarmı uygulama üzerinden ya da uzaktan kumanda ile susturabilirsiniz. Hemen uzaktan kumanda ile alarmı kurmayı gösterelim. Bahsettiğimiz gibi yeni nesil Ajax alarm sisteminde uzaktan kumanda ya da tuş takımına ihtiyacımız yok. Ama biz herhangi bir sıkıntı esnasında telefonda bir problem olur, çalışmaz, elimde bir tane kumanda bulunsun ya da ben yıllardır bu alarm sistemini tuş takımı ile kullanıyorum dediğiniz zaman uzaktan kumandanın kurma tuşuna bastığınızda alarm sistemimiz kuruluyor. Bildirimlerde de gördüğümüz gibi kumanda kullanılarak alarm sistemi kuruldu bilgisi veriliyor. Ya da kumanda üzerinden bastığımız zaman alarmı iptal edebiliyoruz. Ajax alarm sistemini kablosuz tuş takımından da açıp kapatabilirsiniz. Ajax alarm sisteminin akıllı ev otomasyonunda kullanabileceğinizi anlatmıştık. Hemen kısa bir örnekle sisteme tanıtmış olduğumuz iki yüz yirmi volt çıkış prizine bir lamba bağlayarak cep telefonu üzerinden prizin yanındaki açma düğmesine bastığımız zaman gördüğünüz gibi lambamız yandı. Kapatmak istiyorsak tekrar aynı tuşa basmamız yeterli oluyor. Özellikle ev kullanıcıları için uzaktan evdeki elektrik uzaktan evdeki elektrikli eşyaların kontrolü için çok kullanışlı bir alarm sistemidir Ajax alarm sistemi. Videoyu bitirmeden önce Ajax alarm sistemlerinin bir diğer özelliği OnVIF destekli güvenlik kamerası tanıtılabilmesidir. OnVIF destekli Hicon ya da Dahua marka bir kamera sistemini uygulamaya tanıtarak sizler alarm esnasında hızlı bir şekilde güvenlik kamerası görüntüsüne bağlanabilirsiniz. Birçok alarm sisteminde olmayan üstün özelliklerden biri de bu. Ya da Hicon Dahua marka D V R kayıt cihazınız varsa uygulamaya Hik-Connect üzerinden tanıtıp anında uygulama üzerinden güvenlik kamerası görüntülerini görebilirsiniz. Bu videomuzda sizlere Ajax alarm sistemi ürünlerinin cep telefonu uygulamasına kurulumu ve ürünlerin çalıştırılmasını anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. İyi günler dilerim.